Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Ek. Burada ne yazıyor? Mek. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Ek, mek. Tekrar okuyalım. Ekmek. Tekrar okuyalım. Ekmek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? El. Burada ne yazıyor? Ma. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Elma. Tekrar okuyalım. Elma. Tekrar okuyalım. Elma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? K. Burada ne yazıyor? Lem. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Kalem. Tekrar okuyalım. Kalem. Tekrar okuyalım. Kalem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? K. Burada ne yazıyor? Lem. Ya burada ne yazıyor? Lik. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Kalemlik. Tekrar okuyalım. Kalemlik. Tekrar okuyalım. Kalemlik. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Kol. Burada ne yazıyor? Luk. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Kolluk. Tekrar okuyalım. Kolluk. Tekrar okuyalım. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Aynı sözcükleri okuyun ve yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.